Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda dik üçgen konusunu işleyeceğiz. Pisagor bağıntısıyla başlayalım. Şimdi dik bir üçgende C'nin karesi artı A'nın karesi eşittir B'nin karesi diyeceğiz. Şöyle bir örnek çizecek olursak burası dik olsun. Şurası üç, şurası dört. Burası x olsun. Ne dedik? üçün karesi dokuz artı dördün karesi on altı eşittir x'in karesi. Buradan dokuz, on altı daha yirmi beş eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsak beş eşittir x olur. Şimdi kenarlarına göre özel dik üçgenlere bakalım. Bunlar özel üçgenler arkadaşlar. Burada da gördüğümüz gibi üç, dört, beş üçgeni gibi özel üçgenler. Şimdi üç, dört, beşin bütün katları da ne olacak yine? üç, dört, beş özel üçgenine göre özel üçgen olacaklar. Şimdi biz k yerine bir yazdığımızda üç olacak burası. K yerine bir yazdığımızda dört. K yerine bir yazdığımızda yine burası ne olacak? beş. üç, dört, beş özel üçgeni çıktı. Şimdi K yerine iki yazalım. iki yazarsak bu sefer altı olur burası. iki yazarsak burası sekiz olur. iki yazarsak on olur. Bu sefer de altı, sekiz, on özel üçgeni geldi. Bu şekilde devam ettirebiliriz. Şimdi beş, on iki, on üç özel üçgenine bakalım. Şimdi burada olduğu gibi K yerine biz istediğimiz değeri vererek ne yapabiliriz? Özel üçgendeki uzunlukları arttırabiliriz. Bir diğer özel üçgenimiz ise sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni. Diğer bir diğer özel, e, özel üçgenimiz yedi, yirmi dört, yirmi beş. Dediğimiz gibi arkadaşlar mesela K yerine bir yazalım. yedi oldu. K yerine bir yazalım yirmi dört. K yerine bir yazarsak yirmi beş. Şimdi K yerine bir yazdığımızda yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni çıktı. Örneğin arkadaşlar şöyle de bir şey gelebilir karşımıza. Fark etmemiz açısından. Şurası on dört olsun. Şurası kırk sekiz olsun. Şimdi biz bunun yedi, yirmi dört, yirmi beş olabileceğini ilk etapta göremeyebiliriz. O yüzden sadeleştirme yapacağız. Örneğin on dördü biz ikiye böldüğümüzde burası yedi olacak. kırk sekizi ikiye böldüğümüzde burası yirmi dört olacak. Gördüğünüz gibi yedi, yirmi dört çıktı. O halde ne diyeceğiz? Burası yirmi beş olacak. Ama biz bunları ikiye böldüğümüz için dikkat ederseniz iki katı olacak. Bunu da iki ile çarpmamız gerekiyor. Bu durumda ne olacak? on dört, kırk sekiz, elli özel üçgeni çıkmış olacak. Şimdi iki örneğimiz var. Onlara bakalım. Şimdi dikkat edersek şurada on iki ve on üç var. O halde ne olmalı burası? beş olmalıdır. beş, on iki, on üç özel üçgeni çıktı.
X'e ulaşmak için tekrar ne yapacağız? Şuradaki üçgende bir Pisagor yapacağız. X'in karesi eşittir ikinin karesi artı beşin karesi. X kare buradan ne gelecek arkadaşlar? dört artı beşin karesi yirmi beş. Buradan x kare eşittir ne diyeceğiz? yirmi dokuz diyeceğiz. Her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir kök yirmi dokuz gelmiş olur. Şimdi burada arkadaşlar karşılıklı diklikler varsa ne yapıyoruz? Bunların ortak hipotenüsünü kullanıyoruz. Burada altı, sekiz, on özel üçgeni çıktı. Yapmamız gereken şey burada bir Pisagor yapmak. Şimdi kök beşin karesini alacağız. X'in karesini alacağız. Bu ikisinin toplamı neye eşit olacak? onun karesi. Kök beşin karesi arkadaşlar beştir. Artı x kare eşittir onun karesi yüz. Bu beşi bu tarafa atarsak x kare eşittir doksan beş olur. Her iki tarafın karekökünü alırsak x buradan kök doksan beş gelmiş olur. Şimdi Öklit bağıntılarına bakalım. Öklit'te arkadaşlar dikten dik inme durumudur. Dikten dik indiği zaman Öklit yapacağız. Şimdi burada karşımıza birkaç tane bağıntı geliyor. Öncelikle arkadaşlar burada P çarpı K eşittir H karedir. H kare eşittir P çarpı K diyeceğiz. P çarpı K eşittir H'ın karesi. Bir diğer bağıntımız C'nin karesi eşittir P çarpı tamamı diyeceğiz. Tamamı da arkadaşlar dikkat ederseniz P artı K'dır. Veya P artı K yerine ne yazabiliriz? A da yazabiliriz. Bir diğeri bunda olduğu gibi B'de de var. C'de olduğu gibi B'de de var. Bu sefer B'nin karesi eşittir K çarpı tamamı diyeceğiz. P artı K diyeceğiz yine. Bir diğer bağıntımız ise arkadaşlar C çarpı B eşittir H çarpı burası. Burası P artı K veya A diyebiliriz. P artı K ile devam edelim. Bir örnek çözelim. Şimdi dikten dik inmiş arkadaşlar. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Burada belirttiğimiz gibi Öklit yapmamız gerekiyor. Şurası A olsun. A çarpı sekiz ne diyeceğiz arkadaşlar? dördün karesi. A çarpı sekiz eşittir dördün karesi. Buradan A çarpı sekiz eşittir on altı oldu. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde A değeri buradan iki geldi. Şuraya iki kaldı. Kaldı. Yapmamız gereken şey şurada Pisagor yapmak arkadaşlar. Burada ikinin karesi dörttür. Artı dördün karesi on altıdır. Eşittir x'in karesi. Buradan yirmi eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsak iki kök beş eşittir x oldu.
Şimdi sıradaki örneğimizde arkadaşlar şurada belirttiğimiz özelliği kullanacağız. Öncelikle burada yapmamız gereken şey şu uzunluğu bulmak olacak. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni var arkadaşlar. Şurası yirmi beş olmalı. Sonra ne yapacağız? Bu ikisinin çarpımı bu ikisinin çarpımına eşittir şuradaki bağıntıdan. Yapalım. on beş çarpı yirmi eşittir h çarpı yirmi beş geldi. Şimdi şunu beşe böldüğümüz zaman arkadaşlar burada beş kalır. Bunu da beşe bölersek üç kalır. beşe böldüğümüzde bir, beşe böldüğümüzde dört, üç çarpı dörtten on iki eşittir h. Burada h'ın değeri on iki olarak gelecektir. Şimdi özel açılı üçgenlere bakalım. Şimdi burada otuz, altmış, doksan özel üçgenine bakalım arkadaşlar. Burada otuzun gördüğüne biz eğer x dersek altmışın gördüğü x'in kök üç katı olacak. otuzun karşısında ne varsa altmışın karşısını biz kök üç ile çarpacağız. otuzun karşısında ne varsa doksanın karşısı bu durumda iki katı olacak arkadaşlar. Pisagor yaparak bu değerlere ulaşabiliyoruz. Bir diğer yandan kırk beş kırk beş doksan özel üçgenine bakalım. Burada kırk beş kırk beş doksan olduğu için öncelikle bu iki kenar birbirine eşit olacaktır. Yani biz buraya x dersek burası da x olacaktır. Pisagor yaptığımız zaman burası da x kök iki geliyor. Pisagor sürekli yapmayacağız arkadaşlar. Bileceğiz bunu. X ise x ise doksanın karşısında olacak. X kök iki olacaktır. Örnek çözelim. Şimdi dikkat edersek doksan, otuz, o halde burası ne olmalı? altmış derece olmalıdır. Ne diyeceğiz? doksanın gördüğü sekiz ise otuzun gördüğü yarısıdır. Yani şu uzunluk dört olacaktır. Şurada ne yapacağız? X'e ulaşmak için Pisagor yapacağız. Dikkat ederseniz üç, dört, beş özel üçgeni var. Buradan direkt x'in değerinin beş olduğunu görebiliriz. Şimdi bu soru çeşidimizi arkadaşlar özel açıyı bozmayacak şekilde dikme indirmemiz gerekiyor. Yani bize verilen özel açıyı kullanmamız gerekiyor. Örneğin kırk beş derecelik bir özel açı var. Şuradan bir dikme indirdiğimiz zaman burası kırk beş derece. Burası da ne olacaktır? Şu açı kırk beş derece olacaktır. Tamamı yetmiş beşti. kırk beşi buradaysa şuradaki açıya kaç kalır? otuz derece kalmış olur. Burası zaten doksan. otuz doksan ise bu açı kaç derece olacaktır? altmış derece olacaktır. Şimdi şuradan devam edelim. kırk beş kırk beş doksan özel üçgende şurada gördü, gördüğünüz gibi bura sekiz kök iki olduğu için bu uzunluklar ne olacaktır?
sekize sekiz olacaktır. Şimdi baktığımız zaman altmışın gördüğü <clears throat> altmışın gördüğü sekiz ise otuzun gördüğü ne olmalı? Kök üçe bölmemiz lazım. Yani şu uzunluk sekiz bölü kök üç olmalıdır. Burada otuzun gördüğü sekiz bölü kök üç ise doksanın gördüğü bunun iki katı olmalıdır. Yani sekiz bölü kök üç çarpı iki olmalıdır. Burada ne gelecektir arkadaşlar? Şuraya yazalım. on altı bölü kök üç olacak. Bunu eşleniyle çarpalım kök üç ile. Üst taraf ne olacaktır? on altı kök üç, aşağısı da üç olacaktır. Aradığımız sonuç on altı kök üç bölü üç olarak gelecektir. Şimdi on beş, yetmiş beş, doksan özel üçgenine bakalım. Buradaki olay arkadaşlar iki şekilde. Eğer dikten dik inmişse, yani öklit varsa inen yükseklik dört h ise, h ise özür dilerim burası h ise indiği yer uzunluk dört h olarak gelecektir. Diğer yandan eğer dikten dik inme durumu yoksa burada on beş, yetmiş beş, doksan özel üçgende biz on beşin gördüğü uzunluğa x dersek yetmiş beşin gör-, gördüğü uzunluk ne olacak? X parantezinde kök üç artı iki olarak gelecektir. Pisagor aldığımız zaman arkadaşlar doksanın karşısı da x parantezinde kök iki artı kök altı olarak gelecektir. Bir diğer özel açılı üçgenimiz arkadaşlar yirmi iki buçuk, altmış yedi buçuk, doksan özel üçgeni. Burada olduğu gibi burada da dikten dik inme durumu varsa arkadaşlar şu bağıntı karşımıza geliyor. İnen yükseklik h ise eğer indiği uzunlukta iki kök iki çarpı h olarak karşımıza geliyor. Ee, eğer dikten dik inme durumu yoksa burada görüldüğü gibi ise arkadaşlar yirmi iki buçuğun gördüğünü biz x dersek altmış yedi buçuğun gördüğü x parantezinde kök iki artı bir oluyor. Pisagor aldığımız zaman doksanın karşısı da x parantezinde kök içerisinde dört artı iki kök iki olarak gelecektir. Şimdi yüz yirmi otuz otuz özel üçgenine bakalım. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen arkadaşlar. Burada otuzların gördüğüne biz eğer x dersek yüz yirminin gördüğü x kök üç olarak geliyor. Veya şuradan bir dikme indirip otuz altmış doksan üçgeni yaparak da aynı sonuca ulaşabiliriz.
Örnekle devam edelim. Şimdi doksan derecelik bir açımız var. altmış derecelik bir açımız var. Sanki bir üçgen kesilmiş gibi arkadaşlar. Biz şunu şöyle uzattığımız zaman şuradaki üçgen arkadaşlar ne oldu? Burası otuz olacak. Çünkü doksan var, altmış var. Bu halde burası otuz derece olmalıdır. Şimdi burası altmış olduğu için bunun dış açısı ne olacaktır? Şurası yüz yirmi derece olacaktır. yüz yirmi otuz ise şuradaki açı da yine aynı şekilde otuz derece olmalıdır. otuz otuz yüz yirmi üçgeninde ne demiştik? Bu ikisi zaten eşit oldu. Burası da iki kök üç olarak geldi. Biz bunları ne yapacağız? otuzların gördüğü iki kök üç ise yüz yirminin gördüğü kök üç katıdır. Yani şu uzunluk iki kök üçün kök üç katı. Bu uzunluk ne olacak? Bu ikisini çarptığımız zaman üç yapar. iki ile de çarpacağız altı. Şurası altı geldi. Burası zaten dörttür şurası. altı da burada on. Yani üçgenimiz şu an şöyle oldu. Şu otuz derecelik açı dik üçgen. Şurası x. Biz burayı on bulduk. Bize x'i soruyor. Şimdi doksan derecenin gördüğü on ise otuz derecenin gördüğü kaç olacaktır? beş olarak gelecektir. Şimdi örneklerle devam edelim. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Özel üçgeni kullanacak şekilde dikme indirmemiz gerekiyor. Şurada bir dikme indirelim. Dikkat ederseniz arkadaşlar burası doksan, altmış oldu. Burası da ne olacaktır? otuz derece olacaktır. doksanın gördüğü dört ise otuz derecenin gördüğü ne olacaktır? iki. Bunun tamamı altı idi. Buraya kaç kaldı? dört. Şu üçgenden devam edelim. otuzun gördüğü iki ise altmışın gördüğü ne olacaktır? Kök üç katı. Yani iki kök üç. Yapmamız gereken şu üçgende bir Pisagor almak. Burada iki kök üçün karesi on iki, dördün karesi on altı eşittir ne olacaktır? X kare olacaktır. Buradan yirmi sekiz eşittir x kare, her iki tarafın kare kökünü alırsak iki kök yedi eşittir x olarak gelmiş olur. Sıradaki sorumuzu arkadaşlar burada dikkat edersek hemen göze çarpıyor zaten. altı, sekiz, on özel üçgeni var. Bu uzunluk kaç olacak? sekiz olacaktır. Şimdi devam edelim şuradan. Burası sekiz, burası on yedi. Hangi özel üçgenimiz vardı? sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz vardı. sekiz, on yedimiz var. O halde burası kaç olmalıdır? Şu uzunluk A D uzunluğu on beş olmalıdır. altısı buradaysa buraya kaç kalır? dokuz kalır arkadaşlar. Peki bize B C uzunluğunu yirmi sekiz vermiş. Şimdi bunun tamamı yirmi sekiz. sekiz buradaysa arkadaşlar buraya yirmi kalır. Şuradaki üçgenden devam ediyoruz. Burası on beş çıkmış. Burası yirmi. O halde on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgenden x'in yirmi beş olduğunu gördük. Şimdi bu sorumuzu arkadaşlar <clears throat> yine özel açı oluşturmamız gerekiyor. Bunu da nasıl oluşturabilir? Dışarı doğru bir dikme çıkararak oluşturabiliriz. Şunu şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar burası kırk beş derece oldu. O halde ne yapmamız lazım? Bir dikme indirmemiz gerekiyor. Şuradan bir dikme indirdik. Şimdi dik açı var. Burası doksan, kırk beş. O halde bu açı kaç derece olacaktır? Burası kırk beş derece olacaktır. Peki kırk beş, kırk beş, doksan özel üçgende ne oluyordu? doksanın gördüğü sekiz kök iki ise kırk beşlerin karşısı sekize sekiz oluyordu. Şimdi şu üçgene bakalım. Şu üçgenin tamamına. Şuraya çizelim. Bu uzunluk sekiz geldi. Bu uzunluk toplamda sekiz, yedi daha on beş. Burası zaten dik. Burası x. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden x on yedi olarak gelir. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık burada yine? Özel açıyı kullanacaktık. Kullanacak şekilde dikmemizi indirelim. Şuradan bir dikme indirdik. Bu açımız kaç derece? kırk beş. Burası da ne olmalı? kırk beş derece olmalıdır. Şimdi arkadaşlar bu açı yetmiş beş dereceydi. kırk beşi buradaysa buradaki açıya kaç kaldı? otuz derece kaldı. Burası doksandı. otuzu buradaysa buraya altmış derece kaldı. Şimdi doksanın gördüğü dört kök üç ise otuzun gördüğü ne oluyor arkadaşlar? Yarısı. Şurası iki kök üç oldu. Peki otuzun gördüğü iki kök üç ise altmışın gördüğü ne oluyordu? Kök üç katı. Yani iki kök üçün kök üç katı. Bu ikisinin çarpımı ne olacaktır? üç olacak. iki ile çarptığımız zaman altı. Demek ki bu uzunluk kaçtır arkadaşlar? altıdır. Peki kırk beş, kırk beş, doksan özel üçgeni olduğu için burası da altıdır. altıya altı ise burası altı kök iki olarak gelecektir. Sıradaki sorumuzda ikizkenar dik bir üçgen verilmiş arkadaşlar. doksan derecelik bir açı. İkizkenar. İkizkenar dik üçgende açılar neydi arkadaşlar? kırk beşe kırk beş olarak verilecekti. Yani şu açının tamamı kırk beş'tir. Buraya on beş yazılmışsa arkadaşlar on beş derecelik bir açı varsa şuraya otuz derece kalır. E burada da bir dik üçgen var arkadaşlar. Şimdi otuz altmış doksan özel üçgeni çıktı. Bu açımızda altmış derece. otuzun gördüğü nedir arkadaşlar? üç. Bu halde doksanın gördüğü ne olacaktır? iki kat yani altı olacaktır. E bu iki uzunluk eşitti. Burası da altı. Zaten kırk beş kırk beş doksan özel üçgeni olduğu için kırk beşin gördüğü altı ise doksanın gördüğü ne olacaktır? Kök iki katı altı kök iki olarak gelir.
Şimdi sıradaki sorumuzda B F eşittir F C demiş arkadaşlar. Bize x uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Şurası x. Şimdi biz şu uzunluğa A diyelim. Bu uzunluk B olsun. Şimdi B F uzunluğu A artı B geldiği için F C uzunluğu da ne olacaktır? A artı B olacaktır. Şimdi burada iki farklı öklit yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şuradaki küçük üçgende yapacağız. Şuradaki küçük dik üçgende dikten dik inmişiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Öklit bağıntılarından uygulayacağız. X'in karesi eşittir B çarpı şuranın tamamı. Şu küçük üçgende öklit aldığımız için B çarpı tamamı diyeceğiz. Yani B çarpı A artı B oldu. Şimdi büyük üçgende aynısını yapacağız arkadaşlar. Onun karesi eşittir B çarpı tamamı. Tamam nedir arkadaşlar? iki A iki B. Ne dedik? B çarpı iki A artı iki B dedik. Şimdi arkadaşlar bunları oranlayacağız. Oranlayalım. Burada x kare var. Burada B çarpı A artı B var. Burada onun karesi yüz eşittir B çarpı iki A iki B var. iki parantezine aldığımızda A artı B olur. Ne dedik? Oranlayalım dedik. Buradan A artı B'ler gitti. B'ler sadeleşti. İçler dışlar yapacağız arkadaşlar. Onu burada yapalım. iki çarpı x kare iki x kare eşittir yüz. Burada sadece bir kalmıştı. Burası yüz olacak. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x kare eşittir elli olacaktır. Bunların karekökünü alırsak x buradan beş kök iki olarak gelir. Şimdi bu sorumuzda arkadaşlar muhteşem üçlü görüyoruz. Bu üç kenarın eşit olma durumu neydi? Şuraya çizelim. Şunu gördüğümüz zaman ne diyorduk? Bu muhteşem üçlüdür. Yani şurası doksan derecedir diyorduk. Şimdi şunu şöyle uzattığımız zaman tam şuraya burada bir dik üçgen oluşuyor. Muhteşem üçlüden dolayı burası doksan derece oldu. Şimdi dikten dik indiğimiz için arkadaşlar burada direkt x'in değerine ulaşabiliriz. Bir Öklit bağıntısı uygulayalım. X'in karesi eşittir sekiz çarpı tamamı olacak. Tamamı da ondur arkadaşlar. Buradan x kare eşittir seksen oldu. Her iki tarafın karekökünü alırsak x buradan dört kök beş olarak gelir. Veya dikten dik inmiş arkadaşlar. Bu ikisinin çarpımı kök içerisinde burayı verir. Burası A olsun. iki çarpı sekiz eşittir A kare olacaktı. Buradan on altı eşittir A kare. Her iki tarafın karekökünü alırsak A buradan dört gelir. Yani şu uzunluğumuz dörttür. Şimdi ekstradan burada ne yapmamız gerekiyor? Bir Pisagor yapmamız gerekiyor. Burada dörde sekiz olduğu için küçüğün kök beş katını alacağız. Buradan da dört kök beş olarak gelir. <clears throat> Bu sorumuzda arkadaşlar bize B D ile E C'nin oranını sormuş. B D şurası, E C de şurası. Bunların oranını sormuş. Şimdi arkadaşlar şurada bir öklit yapalım. Ortak olan bir uzunluğumuz var. Her iki dik üçgende de. Şurada B K C üçgeninde B C ortaktır. A B C üçgeninde B C. Bunların ikisi ortak olduğu için bir öklit uygulayalım. Şimdi şurada şöyle yapalım. B D uzunluğu direkt şurası yedinin karesi ne olacaktır? kırk dokuz eşittir. B D çarpı şu B C'nin tamam. B D çarpı B C. Aynısını şuradaki üçgende yapalım. Yani B K C üçgende yapalım. beşin karesi yirmi beş eşittir. E C çarpı tamamı nedir arkadaşlar yine? B C'dir. Şimdi şunları oranladığımız zaman arkadaşlar dikkat edersek B C'ler gidiyor. Direkt bize oran kaç geldi? B D bölü E C'yi soruyor. B D bölü E C buradan kırk dokuz bölü yirmi beş olarak gelir. Şimdi <clears throat> en küçük değer sorumuz var arkadaşlar. Burada E'nin B C üzerinde bir nokta olduğunu göstermiş. Şimdi E noktası hareketli bir noktadır arkadaşlar. Çünkü en, en küçük değerini arıyoruz. En küçük değerini arayacak şekilde E noktasını hareket ettirebiliriz. A E ile E D'nin A E ile E D'nin en küçük değerini sormuş. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, bize verilen şu iki uzunluğun doğrusal olması gerekiyor. Bunu biz doğrusal yapacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu üçgen A B E üçgeni veya D C E üçgenin simetrini alacağız. Yani taklattıracağız şuna. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz şu üçgeni alalım. Şöyle alalım arkadaşlar. Simetrisini aldığımız için arkadaşlar burası buraya eşit olacaktır. Burası yedi. Şimdi şurada dik üçgen oluşturacağız. Şunu devam ettirelim.
Bize B C arkadaşlar on beş vermiş. B C şurada. Şurası B C. Şu uzunluk, bu uzunluk. Burası on beş oldu. Peki burası yedi ise burası da yedidir arkadaşlar. Burası on üç. Bunun tamamı kaç oldu? yirmi. Burası on beş. Şuradaki üçgene odaklanıyoruz. Şu dik üçgene odaklanıyoruz. on beş, yirmi, yirmi beş. Şimdi A noktası buraya gelmişti. Dikkat edersek A E ile E D'nin toplamını bulmuş olduk. on beş, yirmi, şu uzunluk yani A E ile E D'nin toplamı yirmi beş olarak geldi. Şimdi benzer soru arkadaşlar. Bu sefer farkının burada toplamını istemiştik. Buradan farkının değerini istiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunu iki farklı şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bunu istersek ya A B ile P B'nin doğrusallığını sağlayarak yapabiliriz. Ya da dikme, e, dik üçgen oluşturup tekrar yapabiliriz. Şimdi önce şu yoldan yapalım. Doğrusal olacak şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi A B ile P. A B ile P. Biz bunu doğrusal yapacağız. P noktası dışarı kayacak arkadaşlar. Şunu şöyle uzattığımızda P noktası buraya geldi. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar burası dik, burası dik. O halde burası paralel oldu. Şimdi bu uzunluk eğer üç ise burası da üç olacaktır. Çünkü dört bölü ikiden bir bölü iki oran var. O halde orta tabandır. Demek ki şu iki uzunluk birbirine eşittir diyeceğiz. Yani burası üç ise burası da üç olarak geldi. Şimdi burası üç, dört, beş özel üçgenden şu uzunluk B P uzunluğunu biz beş bulduk. Şuraya yazalım. Burada sekiz, burası altı, sekiz, altı, on özel üçgeni. Şunun tamamı da on geldi arkadaşlar. Burası da kaç oldu? on. Bize bu farkı sormuştu. Bu fark da kaç olacak arkadaşlar? beş birim olacaktır. Veya arkadaşlar şu şekilde yapabiliriz hemen. Şunu şöyle uzattığımız zaman, şunu uzattığımız arka, uzattığımız zaman arkadaşlar bu uzunluk üç ise burası da üçtür. Burası dört ise burası dört. Tamamı sekiz olduğu için buraya dört kalır. Şuradaki üçgenden üç, dört, beş üçgeni diyerek buranın da beş olduğunu ve en kısa, en büyük değer olduğunu bulabiliriz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.